Yarın, e, yarın burada toplantımız var adaylarla ve e, ilçe başkanları, istişare kurulu hepimiz toplanacağız. Artık e, kendimize bir yol, bir e, plan çizeceğiz. E, herkes e, zaten görevini biliyor. Şu anda herkes sahada. Ama bir koordine etmek için yarın e, son kez toplanacağız. Ondan sonra herkes sahada kendi işine bakacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak İl Başkanı Mustafa Öztürk, milletvekili adaylarıyla pazar günü teşkilatla birlikte toplantı yapacaklarını ifade etti. Milletvekili adaylarının hepsinin samimi, teşkilatın içinden insanlar olduğunu belirten Öztürk şunları söyledi.
Evet, e, dün de canlı yayında söylediğimiz gibi milletvekilleri adaylarımız beş kişi açıklandı. E, bu adaylarımızın hepsi de e, samimi ve teşkilatımızın içinde olan insanlar. E, ve biz bunlarla e, Ankara'ya gideceğimize inanıyor ve eminiz.
Varol Demirköse'nin aday gösterilmemesi ve on dört Mayıs'ta herkes ektiğini biçecek açıklamasını değerlendiren Öztürk, Demirköse'nin aday gösterilmemesi tamamen genel merkezin tasarrufudur. O kişiyi biz de arıyoruz, bulunca ona da haber vereceğiz dedi.
Vallahi Varol Demirköse'nin gösterilmemesi e, tam anlamıyla genel merkezin tasarrufudur. E, serzenişleriyle ilgili e, kastettiği kişiyi aramaktayız. İnşallah bulunca haber veririz.